Abi bize az önce sadece çorap sattığını söyledi. Fakat aslında durumun öyle olmadığını şimdi bize açıklayacak. Buyur abi. Sen niye çorap satıyorsun?
Durumumuz o kadar, durumumuz o kadar kötü ki biz aslında müzisyeniz. Pandemi yüzünden yapamadığımız için çorap satmaya çalışıyoruz. E, simit satmaya çalışıyoruz. Kazancımız da biliyorsunuz ki çok az. Yani şu anda benim kazandığım bir çoraptan seksen kuruş. Ama durumumuz gerçekten çok vahim. Aslında okumuş tahsilli insanlarız ama e, yapabileceğimiz bir şey yoktu. Müzisyenlik, biz Mimar Sinan'dan okumuş insanım ben. Yapacak bir şeyimiz yok artık. Çorap satmaktan medrese.
Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi'nde mi okudun abi?
Evet, evet. Bu yüzden de şey olmuyoruz. Tabii ki anlatamıyoruz durumumuzu. Çoğumuzun evleri kira zaten. Bu yüzden de kiramızı veremiyoruz. Elektriğimizi, suyumuzu da vermekte korkuyoruz. Avukatlarla uğraşıyoruz şu anda.
Destekledin mi abi hükümeti daha önce?
Tabii, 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 tabii.
Destekledin mi? Var mı pişmanlık şu anda?
Ya pişmanlığım ne? Hükümet iyi olsun, devletimiz iyi olsun.
Yine olsa destekler misin?
Hala destekliyor musun?
Tabii ki.
Tamam abi, çorap.
O zaman abi sen sürünmeye devam et ha.
Tabii.
Allah sürünmeye devam et yani. Alçaktan alçaktan.